İstanbul'u Türkiye'de gerçekten oyun sektörünün kalbinin attığı yer yapacağız.
ogem, İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesinde kurulmuş olan, yani kamu desteğiyle aslında desteklenen, kurulan Türkiye'nin ilk ve tek oyun merkezi.
Bir oyun üzerinde uzun bir süredir aslında ekipçe bir hayalimiz vardı. Buraya geldiğimizde bu hayali de gerçekleştirme fırsatı bulduk aslında.
E, belediyenin verdiği güvenceyle Ekim ayından beri burada e, projemizi geliştiriyoruz.
OGEM'i kurmaktaki ana amacımız bu işe gönül vermiş olan gençleri, teknoloji şirketlerini, yatırımcıları, oyuncuları hepsini bir araya getirerek oyun dünyasında güçlü bir ekosistem yaratmak.
Olmayan bir şeydi bu ve hani bize tanınmış bir fırsat olarak gördük. Heyecanlandık tabii ki.
Burası bir ekosistem. Yani oyun dünyasının bir ekosistemi. Şu anda beş tane ekip burada çalışıyor. Yaklaşık işte iki üç aydır falan çalışıyorlar. E, çok güzel oyunlar çıkıyor. İşte inşallah yani önümüzdeki dönemde bir oyunu biz böyle dünyaya duyurabilirsek en büyük mutluluk bizim için o olur yani.
Her ay çeşitli söyleşiler, eğitimler ve e, turnuvalar yapıyoruz. ogem bünyesinde bir de Kuluçka Merkezi programı yer alıyor. Bu program e, senede iki defa gerçekleştirilecek. Burada altını çizmek istediğim en önemli nokta tüm bunların hepsini katılımcılarımıza ücretsiz olarak sağlıyoruz.
Burada oyunlar üretiliyor, gelişiyor, geliştiriliyor. Hayali oyun tasarlamak olan herkes ogem tarafından verilen bu eğitimlerden faydalanabiliyor.
Yeni üniversite mezunu oldum. Belediyenin de işte böyle bir şans tanıması için çok mutluyum yani.
Fiziksel ortamlar kurduk. E, stüdyolarımız var, e, bilgisayarlarımız var. Bu konuya ilgi duyan herkes e, ogem nokta istanbul adresimizden başvuru yapabilir.
Herkesi bekliyoruz.
on altı milyon için çalışıyoruz.